Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Canla başla yapılan bir yardım seferberliği haberi vereceğiz şimdi. Almanya'da yaşayan Türkler ilk günden itibaren depremzedelere her türlü yardım için seferber oldu. 1,5 milyon euroluk lahmacun sattılar. Bütün gelir depremzedelere gitti. DİTİB Kadın Kolları'nın depremzedeler için başlattığı kampanyaya belediye başkanı da destek verdi. Başkan kadınlarla birlikte hamur açıp lahmacun yaptı. Etkinlikte 1,5 milyon euro bağış toplandı. Almanlar da imkanlarını seferber etti ve bağış kampanyaları başlattı sevgili izleyiciler. DİTİB Kadın Kolları'nın Almanya genelindeki cami derneklerinde düzenlediği lahmacun etkinliğine yaklaşık 5000 gönüllü kadın üye katıldı. 4 gün devam eden etkinliklerde lahmacun standlarının önünde uzun kuyruklar oluştu. Lahmacun satışıyla toplanan 1,5 milyon euronun üzerinde bağış depremzedelere gönderildi. Cami derneklerinin gönüllü kadın üyelerine teşekkür eden DİTİB Federal Kadın Birliği Başkanı Safiye Kılıç, "İnsanımız bir yerde hayır işi varsa muhakkak orada yer alıyor. Kadın kolları üyelerimiz örnek bir davranış gösterdi. Deprem bölgesindeki kardeşlerimizin yanında olabilmek için Almanya genelinde cami derneklerindeki gönüllü kadın üyelerle bir araya gelerek hayırlı ve güzel bir işe imza attılar. Etkinliğimize gece gündüz çalışarak önderlik eden ve koordineyi sağlayan Federal Kadın Çalışmaları Koordinatörü Nurtan Afat Hanım'a, Eyalet Kadın Birlikleri Başkanlarımıza, Gönüllü Kadınlar Kolu üyelerimize ve etkinliğe yoğun ilgi gösteren cemaatimize şükranlarımızı sunuyor, teşekkür ediyoruz dedi. Geliri depremzedelere bağışlanmak üzere lahmacun yapmak için bir araya gelen DİTİB Kadın Kolları'nı ziyaret eden belediye başkanı ise önlüğünü takarak kadınlara destek oldu. Hamur açan Dettmann kendi elleriyle lahmacun yaptı. Dernek Başkanı Murat Kılıç da dayanışmaya destek olan tüm Melle sakinlerine teşekkür ederek yardım kampanyalarının devamının geleceğini söyledi. Kılıç, "Tüm yaralar sarılana kadar devletimizin ve milletimizin yanında olmaya devam edeceğiz" dedi.